Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Beni tanımayanlar için. Bu sıralar aslında karşılaştığım bir sorun hakkında bir video çekmek istedim. Bana mesleğim sorulduğunda aldığım tepkiler artık hoşuma gitmemeye başladı bir noktada. Ve bununla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Yaptığım meslek arkadaşlar, 15 senelik vermiş olduğum bilgi birikimi ve deneyimiyle spiritüel koçluk, spiritüel danışmanlık. Peki bu bende neyi kapsıyor? Benim yaptığım şey arkadaşlar astrologluk değil. Astroloji asla değil ki bu konuda bana çok yaklaşıyorsunuz. Yaptığım şey daha çok tarot danışmanlığı vermek ve sizlere spiritüel koçluk yapıp enerji çalışmaları sunmak. İlk olarak tarot danışmanlığını nasıl verdiğimi açıklamak istiyorum bu konudaki ön yargıların önüne geçebilmek için. Sizlere klasik bir tarot falı bakmıyorum. İnsanlara klasik bir tarot falı bakmıyorum. Sembolizmi, okült sembolizmi, ezoterik sembolizmi çok iyi bilen bir insanım. Özellikle bu iki kelime hakkında bir bilginiz yoksa bana bu konuda kesinlikle saçma bir yaklaşımda bulunmamanızı <laughs> diliyorum. Ve aynı zamanda sezgilerimi kullanarak insanlara tarot kartları aracılığıyla veya farklı kartlar, farklı kehanet desteleri aracılığıyla insanlara ruhani rehberlik sunuyorum. Ve bunların haricinde yaptığım çalışmalarda, enerji çalışmalarında yine okültizm ve ezoterizm konularıyla beraber insanlara meditatif ve farklı enerji çalışmalarıyla aslında insanlara yolculuklarında, ruhani yolculuklarında rehberlik etmek. Benim görevim, benim işim bu. Ve bunun için yaklaşık bir 15 belki de 20 senelik bir bilgi birikimine sahibim. Ben 91 doğumluyum bu arada, onu da söylemiş olayım. Ve bunun için geçen sene kendi kurumsal işimden istifa ettim. Çünkü yolumun artık bu olduğuna inanıyorum ve bunu gerçekten yasal yollarla yapıyorum. O yüzden buna mesleğim diyebiliyorum arkadaşlar. Umarım sizler de sevdiğiniz işi bir gün yapıp aslında sevdiğiniz yolu bulabilirsiniz benim gibi. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.